Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Bahçede beslediğim büyük ırk erkek köpeğim bir süredir yemek yemiyor veya çok az yemek yiyor. Veterinere götürdüğümde veteriner herhangi bir sağlık sorunu olmadığını söyledi. Bunun sebebi ne olabilir? Şeklinde ilginç bir soru. Aslında bu sorunun cevabı yaşamayan kimsenin aklına gelmez. Ben de bunu yaşamasaydım ben de belki bilmeyecektim. Şöyle ki bildiğimiz gibi tabii doğanın kanunu, erkek köpekler kızgınlık zamanında dişi kokusu aldığında ister istemez bir çılgına dönüyorlar. Yemeden içmeden kesiliyorlar ve o dişiye ulaşmak için işte bulunduğu yerden kaçmaya çalışıyor, bahçesini terk etmeye ve kokunun geldiği yere o dişi köpeğe ulaşmaya çalışıyorlar. Ben de defalarca bu duruma şahit oldum. İlk başta e, anlayamamıştım. Neden olabilir? Biz gayet sağlıklı, hiçbir sağlık sorunu olmayan e, bir köpek neden yemeden içmeden bir anda kesilir? Daha sonra da nasıl oluyor da her şey tekrar normale dönüyor şeklinde. Sonra baktık ki araştırdıkça biz bu sorunları tekrar tekrar erkek köpeklerle yaşadıkça tabii sonuca ulaşmamızın sebebi de bu sorunun hep böyle erkek köpeklerde oluşmasından biz sonuca ulaştık. Bir baktık ki bazen arka sokakta, bazen aynı mahallede, yakın bir yerde kızgınlıkta dişi köpek var ve bir şekilde rüzgarla, havayla bir şekilde o kızgınlıktaki dişi köpeğin salgıladığı koku bu bahçedeki köpeğe geliyor ve köpeğimiz de o kokuyu aldığı sürece yemeden içmeden kesiliyor, heyecanlanıyor, hareketleniyor, dişiye bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Ya hiç yemiyor ya da ölmeyecek kadar çok az yemek yiyor. Dolayısıyla da etrafta bir yerde kızgınlık zamanında dişi köpek varsa beslediğimiz erkek köpek yemeden içmeden kesilebilir. Bunun çözümü de artık bu erkek köpeğimizi onun kokusunu alamayacağı bir şekilde bir yere götürmek, belki evinize almak şeklinde olabilir.